on dokuzuncu güne hoş geldiniz. Hint bilgesi Nisargadatta Maharaj şöyle der: Hayat sevgidir ve sevgi hayattır. Vücudu bir arada tutan sevgi dışında nedir ki? Arzu dediğiniz şey, kendini sevmekten başka nedir ki? Bilgi dediğimiz şey, gerçeği sevmekten başka nedir ki? Anlamlar ve şekiller belki farklıdır ama bunların arasındaki motif her zaman sevgidir. Kendine olan sevgi ve benim olan sevgi. Ben ve benim olan belki küçüktür ya da bütün evreni kucaklayabilecek kadar genişleyebilir. Ama sonuçta geriye kalan sevgidir. Sevgi evrendeki en güçlü kuvvettir. O şifadır, İlham verir ve bizi yüksek benliğimize yaklaştırır. Sevgi bize ve diğerlerine verilmiş, hiçbir zaman bitmeyen kutsal bir hediyedir. Ve biz sevgiyi gerçekten deneyimlediğimizde kendimizi buluruz. Sevginin tüm kuvvetini ve dünyevi ve kutsal tüm yönlerini deneyimleyebilmek için her şeyde bir sevgi kıvılcımıdır. Sevgiyi yaşamanın pratiğini yapmak, evrenin sınırsız bereketini deneyimlemenin örneğidir. Kendiniz, arkadaşınız, aileniz ve dünya. Kaç kişiyi sevdiğinizden bağımsız olarak hiçbir zaman sevgiyi tüketemezsiniz. İçinizdeki sevgi tükenmez. Çünkü varoluşun özü saf sevgidir. Kadim Hindistan'dan sevginin coşkusuna Ananda yani mutluluk bilinci denir. Kadim bilgelere göre insanlar aslında her daim Ananda yani mutluluk bilincinde yaşamaya yetisindedirler. Yaşamlarımızı sevgi içinde yaşamak, ruhlarımızın gerçek doğasını gerçekleştirmek için bize yardım eder ve bütün varlıklar için geçerlidir. Sat, Çit, Ananda. Varlık, bilinç, mutluluk. Sevgiyle yaşamak size daha fazla iyiliği çeker. Bu yüzden hayatınızda gerçek bereketi deneyimlemek için gerçekte olduğunuz sevgi haliyle yaşayın ve hayatınızın her yönüyle güzelleştiğini izleyin.
Bugün karşılaştığınız herkese basitçe nazik bir söz ya da düşünce sunmak suretiyle sevgi içinde yaşamayı pratik edin. Herhangi birine verebileceğiniz en büyük hediyenin sevgi olduğunu fark edin. Sat, Chit, Ananda. Meditasyona doğru ilerlerken bugün odaklandığımız düşünceye gelelim. Bugün temas ettiğim her şeyi ve herkesi sevmeyi hatırlıyorum. Bugün temas ettiğim her şeyi ve herkesi sevmeyi hatırlıyorum. Ve şimdi meditasyona başlayalım. Rahat bir pozisyon bulun. Ellerinizi kucağınıza koyun ve gözlerinizi kapatın. Şimdi içinize dönün. Yüksek benliğinizle bağlantıda olacağınız içsel huzur bölgesine gidin. Tüm düşüncelerinizi bir kenara bırakın ve nefesinizin içeri ve dışarı akışını gözlemlemeye başlayın. Her nefes alış ve verişle kendinize daha gevşemiş, daha rahatlamış, daha huzurlu olma izni verin. Şimdi bugünün Sanskritçe mantrasını tanıtın. Zihinsel olarak tekrarlayalım ve zahmetsizce akışa bırakalım. Sat, Chit, Ananda. Düşüncelerinizin, vücudunuzdaki hislerin, çevredeki seslerin sizi rahatsız ettiğini fark ederseniz, dikkatinizi sadece mantrayı tekrar etmeye verin. Sat, Chit, Ananda. Lütfen meditasyonunuza devam edin. Zamanı ben tutuyorum ve sonunda mantrayı serbest bırakma zamanınızın geldiğini anlamak için yumuşak bir zil sesi duyacaksınız. Sat, Chit, Ananda.
Sat, Chit, Ananda. Sadece zihinsel olarak tekrar etmeye devam edin.
Şimdi mantrayı serbest bırakma zamanı. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi nazikçe açın. Gününüze devam ederken bugün odaklandığımız düşünceyi kendinize hatırlatın. Bugün temas ettiğim her şeyi ve herkesi sevmeyi hatırlıyorum. Bugün temas ettiğim her şeyi ve herkesi sevmeyi hatırlıyorum. Namaste. Huzur kalbinizde olsun. İyi ki varsınız.